Öğretmenim, ee, size bir şey itiraf edebilir miyim acaba?
Hı. İtiraf mı? Neyin itirafı?
Gözleriniz.
Ne var gözlerimde? Ne oldu gözlerime?
Ah, öğretmenim, öğretmenim gözleriniz dünyadaki her erkeğin aklını başından alabilecek güzellikte yani öğretmenim. Çok güzel gözleriniz var yani.
Ah, seni haylaz şey. Tamam olabilir. Yani dediğin gibi olabilir belki ama çocuğum bundan sana ne?
Aa, öğretmenim öyle demeyin ama ya, öyle demeyin. Biz hep beraber sizin gözlerinize bakmaktan sınava konsantre olamıyoruz yani, değil mi yani? Değil mi arkadaşlar?
Acayip, acayip.
Yani.
Sürmeli gibi, doğuştan sürmeli.
Ciddi misiniz? E, Ben ne yapayım, ben ne yapayım? Şimdi gözlerimi mi dağılatayım oğlum, ne yapayım ben?
Ah, sakın öğretmenim öyle bir şey yapmayın, o güzel gözleri yazık, sakın dağıtmayın. Şey, ben diyorum ki öğretmenim, sınav süresi boyunca... Diyorum ki sınav süresince siz bu başlığı taksanız, biz de sizin o menekşe gibi güzel gözlerinize kapılmayıp sınava rahat rahat konsantre olalım diyoruz yani.
E, o ne o?
Şapka öğretmenim, İngiltere'den getirttirdim.
Aa.
Ha evet Acişkom. Yani İngiltere'ye gittiğimde ben de böyle kraliyet ailesinde mesela Kraliçe Elizabeth, ondan sonra Prenses işte Middleton falan böyle takarken görmüştüm. Gerçekten çok güzeldi. Cidden.
Deme ya. Aa, sahi mi?
Hı, tırnak içinde yemin ediyorum.
Sadece onlar değil öğretmenim. İngiltere Kralı, rahmetli Başkan Kennedy, taçsız Kral Pele, Beckenbauer, Nadia Comaneci, Brigitte Bardot ve Fenerbahçeli Cemil. Hepsi bu şapkadan kullanıyorlar. Bitti mi? Bitmedi. Bunun yanında bir de tarak veriyoruz.
Tarak kalsın.
Kalsın.
Bilmiyorum ki şimdi bu yakışık alır mı yani sınavda böyle oturacağız şapka şapka hoş olmayabilir.
Aa, olmaz mı öğretmenim? Çok yakışacak size.
Tak, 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 tak,
Evet. Tak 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 tak. Ben sanki anlamıyorum ne demek tak tak tak. Tamam takacağım. Hormonlu şeyler sizi. Yalnız şunu bilin ki ben bunu sadece ve sadece gözlerimin güzelliğinden dikkatiniz dağılmasın diye takıyorum. Takalım.
Buyurun öğretmenim.
Nasıl? Yakıştı mı?
Çok güzel oldu.
Kraliçe gibisiniz. Elizabeth aynı vallahi.
Tabii ki yakışacak. Nasıl yakışmasın ki? Gerçi ben pek bir şey görmüyorum. Ama ne yapalım artık böyle?
Olsun hocam, biz sizin gözlerinizi görmüyoruz yani.
Hay Allah.
Hadi çıkarın kitapları, yazın. Beş liranızı alırım ha. Hadi sizden on lira. Hadi.